Mermiye kafa.
Bir de kanks demesen olur mu ya, ben tilt oluyorum bu.
Kanks manks kanks canks.
Hepinizin anasını sikeyim.
Ananı öldürürüm senin amına.
O adam tüm mermiyi sıktı lan.
Gördün mü? O! Şadırvan. Şadırvan.
Şadırvan da.
Şadırvan neresi amına?
Senin sıktığın yer.
Yok kanka, şadırvan orası. Su akıyor ya.
Nerede var ki oğlum su amına?
Buralar, bak buralar hep yosun tutmuş ya kanka. Su aktığı için buraya şadırvan diyorsun.
Bu da mektebin amına.
Var mı ses?
Var.
Sen at bakayım şöyle. Şöyle atsana, ben alırım onu. Alınmıyor kanka.
İzle kanka, benim benim tek izler misin? Tek atacağım ama. İkinci mermiyi duymayacaksın sesini. Helelelelele.
Kanka yapma bak, sikim kanka.